Devlet, eskiden devlet deyince de zaten hiçbir zaman bir coğrafyaya bağlamamışlar. Osmanlı Devleti sonradan bulunmuş bir terimdir. Devleti Ali Osman denmiş, yani Osmanlı ailesinin kurduğu devlet anlamındadır. Yoksa bir ırka, bir coğrafyaya, bir şeye bağlanmamıştır. Bu diğer şey de devleti aliyedir. Devlet. Osman şey de öyledir. Peygamber Efendimizin kurduğu devlette, Abbasilerin de hepsi İslam devleti, bütün Müslümanları içine alan, ona hizmet eden, onu derleyen, toplayan, onu nesillerini yetiştiren, İslam'ı koruyan, düşmana karşı savunan devlet demektir. Yoksa işte bilmem Lübnan devleti, yok Ürdün devleti, bunlar İslam devleti sayılmazlar. Ama halkları Müslümandır. Hatta diyelim Suudi Arabistan. Suudi Arabistan bugün şeriatı uyguladığı iddiasındadır. Kendine göre öyle. Ama bir İslam devleti sayılmaz. Çünkü nihayet işte kendisi sınırlıyor. Saudi Arabiya diyor. İslam devleti kendisine İslam devleti der. Kendisine İslam devleti demeye cesaret edemeyen hiçbir devlet İslam devleti olamaz. Yani halkı Müslümanlardan ibaret olan devlet İslam devleti demek değildir. O İslam düşmanıdır demek istemiyorum o devlet ama İslam'a lakayttır, la İslamidir. Mesela bugün Türkiye bir İslam devleti değil. Hani diyelim ki elbette bir düşman da değil devlet İslam'a. Fakat la İslami, yani İslam dışı bir devlet. İslam'a işte mümkün olduğu kadar en azıyla onun varlığını kabul eden, Tahammül eden, bunlar tahammül etmeye çalışıyorlar. Halk Müslümandır diye İslam'a tahammül eden. Halbuki İslam o devletler için şifa kaynağı. Yani asıl özü, yani onu yaşatan özdür. O ona sanki kendisi lütfen tahammül ediyor, şey diyor, ona müsaade ediyormuş edasını takınıyorlar. Halbuki onu yaşatacak öz, onu ebediyete götürecek öz veya kıyamete kadar götürecek öz İslam'dır.